Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu kanalındayız. Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet, biraz gördüğünüz gibi biraz gözyaşlarımız sıçradı. İnşallah sevinç gözyaşları olsun, değil mi? Hemen burada diyor ki evet, uf, şimdi bir yola, bir yol var burada. Sanki böyle kendinle ilgili güzel bir yol. Hani böyle e, gitmek istediğin bir yol varsa ama bak gerçekten gidilecek yol değil, bir fikir yolu. Yani bir iş yapıyorsundur, o işi yapmaktan çok da hoşnut değilsindir ve kendin için yepyeni bir iş fırsatı. Kendin için yepyeni bir iş fırsatı yaratacaksındır. Bununla alakalı bir yol. Ve burada diyor ki yolunun üzerinde e, bazı insanlar da var diyor. Demek ki bu yolda tek başına olmayacaksın. Bazı insanlar da seninle birlik olacaklar. Ya da böyle bu bir işse, bu işte bazı insanlar da sana destek olacaklar. Birlikte yürütecek olabilirsiniz bu yapmak istediğin işi. Birileriyle birlikte yürüteceğin bir iş. Bunun dışında hemen böyle aslında daha biraz daha rahatlamaya başlamışsın. Evet, bak aslında biraz daha rahatlamaya başlasın, başlamışsın. Tertemiz bir aydınlık var. Şimdi şurada sanki böyle işte bu artık Nisan ayına kadar diyebilirim. Çünkü Mart ayına neredeyse girdik. Nisan ayına kadar bir, iki, üç, dört parça peş peşe, yani böyle ne, ne kadar diyeyim, birer ay arayla dört parça para girecek hanene. Hemen hanenin içerisinde kocaman bir kedi. Gerçekten böyle hani aslan gibi, kedi gibi bir şey çıkmış ve böyle yatmış gibi görünüyor. Diyor ki daha rahat edeceğin zamanların içerisine giriyorsun. Burada bir kalabalık, bir burada yoğun bir kalabalık var gibi görünüyor. Şimdi bu kalabalıkla alakalı bu yoğunluğun içinde H harfli birisi. Adının içinde baş harfi, adında soyadında H harfi olan birisi. İ, B harfleri olan birileri, buralarda bazı konuşmalar yapılıyor. Şimdi burası bir kalabalık bir ortam ve kalabalık, o kalabalık ortamda belki senin ailenle ilgili hoş olmayan bir konuşma ya da birilerinin eleştirileri. Hatta burada bir M harfi de var gibi görünüyor. Birilerinin eleştirilerini, birilerinin hoş olmayan konuşmalarını duyabilirsin ve bu seni gerçekten çileden çıkartabilir. Çünkü artık sen böyle insanların lafları, sözleri ya da böyle sürekli bir şekilde iftiralar atmaları artık böyle seni çileden çıkartmaya başlamış. Yani gerçekten böyle hani diyorsun ya bir çizgim var, bu çizgiden e, çıkmamaya çalışıyor ama seni o çizgiden bile çıkartabilirler. Evet, hemen önemli iki tane telefon görüşmesi yapacaksın gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki Burada bir yıldızın şimdi ne zamandır böyle kendini güçsüz, yorgun, halsiz falan hissediyorsan artık böyle diyor ki hani böyle bu Mart ayının ikinci yarısına doğru yıldızın yükselmeye başlıyor. Hani yıldız düşüklüğü falan gibi bir durumun varsa evet artık yıldızın yükselmeye başlıyor. Daha başarılı, daha göz önünde, daha e, güzel bulacaksın kendini diyor. Burada bir maymun gibi bir şey çıkmış. Yani şimdi böyle hayatında biri var. Hani ne olduğu belli değil. Nasıl ne olduğu belli değil biliyor musun? Bir o tarafta, bir o tarafta. Her yere ayrı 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 oynayan birisi. Yani bir bakıyorsun senin yanında seni övecek, sana böyle iyi gelecek konuşmalar yapıyor. Bir bakıyorsun bu sefer karşı kötülediği insanın yanında oluyor. Yani işte o da bir çizgisi olmayan bir insan belli ki. Burada bebek bir hayvan çıkmış. Bebekler yeni başlangıçlar demektir. Yeni başlangıçlar yapacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki bolluğun, bereketin yavaş yavaş artık artmaya başlıyor. Burada birisi var, bak gördün mü, böyle elinde tam elini şöyle tutmuş. Bak elinin içinde bir şey taşıyor. Böyle bir tepsi taşıyan, böyle dik duruşlu tepsi taşıyan birisi gibi. Şurada iki kişi tartışıyor, sanki bunlara doğru götürüyor o elindeki neyse onlara bir şeyler sunacak gibi görünüyor. Yani şöyle bir durum olabilir. Aile içerisinde böyle hoş güzel sohbetler yapılırken iki kişi birdenbire böyle birbirine bir karı koca olabilir bunlar bak. Ee, hemen iki kişi burada birbirlerine girebilirler bu hoş konuşmaların arasında. Şurada iki ikisi onları işte artık ayırmaya çalışıyor bilmem ne. Hani bunlar kimse artık bu insanlar da uzun hani belki uzun zamandır birliktedirler ve birbirlerinden artık böyle yorulmuşlardır. Her fırsatta birbirlerine giriyorlar gibi görünüyor. Şimdi ailenizde böyle birileri varsa böyle bir kalabalık ortamda yine birbirlerine girebilirler diyor. Bunda diyor ki iş konusunda çok güzel fırsatlar yakalayabilirsin. Kocaman bir kangurunun sırtında çıkmışsın. Hızlı bir şekilde hani böyle yeni bir iş alanına girmek, yeni bir işe başlamak falan gibi bir durumun olabilir ve burada diyor ki ve bu konuyla ilgili de çok hızlı ve güzel e, sıçrayışlar, değil mi? Kanguru sıçrar ve sıçrayışlar yakalayabilirsin diyor bak. Burada hamile bir bayan var. Bir hamile haberi, bir bebek haberi alabilirsin. Ve bu bebek haberinin yolda olan, uzakta olan birileriyle alakalı belki de bu. Yalnız sen çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Hani yoğun kalabalık ortamlarda olabilirsin. Ya da böyle bu aralar belki de böyle davetler, işte akraba, eş dost ziyaretleri, işte ne bileyim birlikte olmak, bir arada olmak falan gibi durumlar da olabilir diyor. <coughs> Bunun dışında hala ufak tefek dedikodular, birisi, birisinin tam böyle gözünün içindesin gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki hemen üzerinde tavuk olduğu için söylüyorum. Burada diyor ki patronlar, patronların falan seni göz hapsine almış olabilirler. Burada dikkatli ol. Hani söylemlerine, hareketlerine falan dikkat et. Çünkü burada senin önünde bir kapı açılmak üzere. Ne olabilir? Belki bu eğer çalışıyorsan sen o iş yerinde bir yükselme yaşanacaktır. Bununla ilgilidir. Onun sonrasında temizlik, aydınlık. Hadi bakalım.
Bir de tabağımızı dökelim. Şimdi biraz gözyaşları var. Evet, birileri demek ki ağlayacak ama bu sen sen olmaya da bilirsin yani. Hani gözyaşları çıkmış. Burada hanenin içi aslında temizlenmiş, aydınlanmış. Şurada sanki böyle yatan birisi var gibi görünüyor. Şimdi birisi hasta birisi olabilir. Hasta yatan birisi olabilir. Burada bir dilek yapmışsın, bir mum yanıyor. Dileklerin gerçek olacak gibi görünüyor. Hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Yalnız böyle bak, ne zaman böyle rahata çıksan, ne zaman feraha çıksan hemen böyle sağdan sağdan, böyle sağdan sağdan böyle biraz dedikodular, böyle gözlerini açacağın haberler, daha ortamı net göreceğin gelişmeler olmaya başlıyor. Önünde aydınlık bir kapı. Şurada bak, görüyor musun? Şurada gözleri, gözleri böyle yukarı doğru çekik çekik birisi bu. Sadece kafasının üst tarafı ve gözleri görünüyor. Yani bu birazcık hain birisine benziyor ama kendisini başka insanların arkasında tutarak kendini kamufle ediyor. Yani sen bunu çok iyi birisi olarak görüyor olabilirsin. En tehlikelisi o. Dostum zannettiğin düşmanın. Orada dikkatli ol. Şöyle gözleri çekik birisi bu. Yani böyle çekik gözlü insanlara dikkat et. Burada bir anahtar çıkmış. Bir şey, bir şeyler sahibi olmak istiyorsun ve bunun için bir mücadeleler içerisindesin. İnşallah o mücadelelerin sonuçlarını önünde kapılar açılarak alacaksın diyor. Şimdi burada E ya da F harfli birisiyle alakalı haberler geliyor. Diyor ki senin bak birisiyle birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Senin kafanın üzerinde içinde bak bak. Şurada görüyor musun? Kafanın içine içine işleyen bir yılan var. Evet, o kişiyle siz arkanızı dönmüşsünüz ama demek ki bu yılan ne olabilir? Siz, seni dolduran birisi olabilir. Ya da böyle karşı tarafı dolduran birisi var. Bak bir yılan çünkü onun kafasının içine içine eşliyor. Burada diyor ki önemli bir haber gelecek, dört ay, dördüncü ay gibi olabilir. Bu hayatından çıkmış gitmiş olan insanın. Belki hayatına yeniden girme çabaları falan olabilir. Burada kuşu görüyor musun? Uzaklara gitmek, yerleşmek, yuva kurmak, bununla ilgili gelişmeler olacak hayatında. Zaten çevrelenmiş hanen. Demek ki okumalar falan yapıyorsun ama şuralarda bir incelmeler var. Dikkat et. Yani bir, belki de beş gün yapıyorsun aman iki gün ama bugün de okumayayım ya ne olacak falan yapıyorsundur. Dualar bizi korur arkadaşlar. Edin dualarınızı. Maneviyatınızı yükseltir. <clears throat> Görüyorsun değil mi? Hamile birisi var. Hemen burada önünde bir kuş, bir haber. Burada bir tavşan diyor ki daha şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Hamile bebek haberleri alabilirsin. Daha şanslı olacağın günlere giriyorsun. Maddi açılardan da rahatlayacağın güzel bir sürecin içerisindesin.
Evet, hadi bakalım. Bir de kart çekelim. Diyor ki bak, maneviyatın yükseliyor. Duygusal olarak aslında yorulmuşsun. Neden yorulmuşsun? Çünkü sürekli bir şeylerle, birileriyle mücadeleler etmek zorunda kalıyorsun anladığım kadarıyla. Ve sen bunların karşılığında evet mücadeleler ediyorsun ama o kadar sabırlısın ki sabrediyorsun. Fakat diyor sen diyor olayları, durumları ya da birileriyle sürekli iletişim halindeysen onların sana söylediği konuları hep yüzeysel geçiyorsun diyor. Şimdi yüzeysel bakma diyor, derinlemesine bak. Yani biri senin sana bir şey mi söyledi? Bunu şöyle düşünebilirsin. Evet, ortada bir konu var. Neden bunu söyledi? Niye söyledi? Niçin söyledi? Buralarına önemli ol, odaklan diyor. Ee, hayatındaki insanla ilgili biraz zorlanıyor olabilirsin. Yani böyle bir ortak noktada buluşamıyorsunuz. Belki o birazcık böyle üst perdeden konuşan ya da böyle kendini biraz daha yukarıda gören e, birisi olabilir. Tabii ki böyle bir şey yok. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlayacak ve böyle e, tartışmalar, konuşmalar olabilir. Gizli düşmanlarına dikkat et diyor. Ama sen çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Dikkat et çünkü e, hayatına bir düzen getireceksin ve yaşadığın kaotik, sıkıntılı durumlar ya da geçmiş mevzular, askıda kalan konular diyor. Bunların hepsinden kurtulmayı başaracaksın. Çünkü hayatına artık bir düzen gelecek. Şimdi diyor ki bir, bir hayatındaki insanla ilgili olabilir ya da birileriyle ilgili kararsızlıklarım var ve bunların konuşmaları falan böyle yani böyle kafanın içinde büyüyor, söyledikleri büyüyor, konuşmaları büyüyor ve sen burada diyor bunlara karşı çok fazla hırslanıyorsun diyor. Ve bu şeyler sende böyle e, duygu patlamaları bile yaşatıyor olabilir. Dikkat et diyor. Kendini güvende hisset diyor. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Ama diyor ki böyle adalet senden yana, adalet senden yana işlemeye başlıyor diyor. Merak etme. Planlar yap, planlı hareket et. Hanendeki huzursuzluklar evet var ama hayallerinin peşinden gideceğin güzel süreçlere de giriyorsun diyor. Sakın diyor riskli kararlar alma diyor. <clears throat> Evet, şüphelendiğin insanlara da dikkat et. Sakin ol. Daha güzel ilerleyeceğin süreçlerin içerisine giriyorsun diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.